Merhaba arkadaşlar. Bugün saçınızı bir yere gidiyorsunuz. Jöleniz bitti. Ne yapabilirsiniz? Tabii ki su. Ama bunun için daha da kolay bir yol var. Pamuk. İlk önce şeylerimiz, eşyalarımızı alalım. Pamuk. Bir su bardağı su, bir çay bardağı su, bir şey ya da bunu çeşmede de yapabilirsiniz. Bir tane de tarak. Hemen şöyle bir tarak. Şöyle bundan pamuğumdan alıyorum. Bunu yere atabilirim artık. Buna böyle. Şöyle. Onu ben dün berbere gittim. Berberdeki amcamdan öğrendim. Siz de belki bilmiyorsunuzdur. Size de öğreteyim dedim. Şöyle. Ha, bunu şimdi güzel bir kere ıslatıyoruz. Sonra kafamızı güzelce yap. Biraz daha şey alalım. Şöyle yaptık mı? Şöyle. İşte gördüğünüz gibi çok güzel. Şekil bozulmuyor ama güzel bir şey verebiliyorsunuz şöyle yaparak. Daha güzel ha. Şöyle. Şöyle.
İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir saç. <laughs> Çok güzel bir saç oldu. Hem de sadece biraz suyla, biraz pamukla, bir tane de tarakla. Gördüğünüz gibi. Öyle jöleyle yapacağım. Jölem bitti derseniz böyle yapabilirsiniz. Pamuğum bitti derseniz normal suyla da yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.